Heh. Aşık Veysel. Sene kaç?
Evet. 64.
Evet.
Ankara'da toplandık. Aşık Veysel gelmiş. Bir grup diyor ki işte dış kapıdaki bir sinemada bir gece yapalım da Aşık'a birkaç kuruş verelim. Yardım edelim. Olay o. Ben de işte o Cemal dediğim Cemal Özbey'in bürosuna gittim. Orası merkezdi bizim avukat.
Hı hı.
Cemal dedi ki ya Mustafa dedi böyle bir durum var dedi. Ne? Yok dedi bırak o zaman. Sen yapma dedi bu işi bana bırak. Ben o zaman Divriği Derneği'nin genel sekreteriyim.
Hı hı.
Ankara'da. Divriği Derneği o zaman bugün de öyle ya çok etkin bir sivil toplum kuruluşuydu.
Çok, evet.
Biz ilk defa Söğütözü'nde Divriği geceleri yaptık.
Hala da öyle gerçekten.
İlk defa Ankara'da geceler yaptık, semalar yaptık. Ve bunları yönlendiren de bendim. Ben de aldım olayı üzerime. Aşık'ı buldum. Aşık'la görüştüm. Sonra dedim ki dernek yönetimini topladım. Biz yapalım bunu dedim dernek adına. Aşık'a sahip çıkalım. Olur dediler. Dedim ben Cemal Gürsel'in himayesine verelim bunu. Nasıl yaparım? Ben yaparım dedim. Cemal Paşa dedi ki bizden görüştükten sonra bu gençler bir ihtiyacı olursa ararsa katiyen geri çevirmeyin.
Hı hı.
Ne istekler varsa görün dedi bana ona.
Hmm.
Nasır Zeytinoğlu'nu aradım. Dedim ki Aşık Veysel burada, onunla ilgili bir gece bir jübile yapmak istiyoruz. Görüşmek istiyoruz. Randevu aldık gittik Cemal Aga'ya. Cemal Paşa'ya, devlet başkanı. 15 dakika süre verdiler bize. Gittik tabii Cemal Paşa Veysel'in şiirlerini dinledi, sohbet açıldı, koyulaştı.
15 biter mi?
15 dakika geçti, 30 dakika geçti, 35 dakika, 45 dakikayı geçti. Nasır Zeytinoğlu gelip gidiyor. Protokol var dedi, beklesinler dedi böyle.
<laughs> Başka randevu var.
Ve güzel oldu ve kabullendi. Hatta şunu söyledi en sonunda Cemal Gürsel. Veysel aşık dedi. Asıl kör biziz dedi, sen değilsin dedi.
Hı.
Onun üzerine bir güzel bir gece yaptık. Ankara Büyük Sinema'da.
Büyük tabii.
Devlet tiyatro sanatlarını görevlendirdiler. Bütün o tiyatro sanatçıları Veysel'in şiirlerini okudular. Bale yaptılar. Biz de semah yaptırdık. O da ilktir.
Çok güzeldi.
O da Türkiye'de ilktir. İlk yapılan iştir. Ve Veysel'e de o günün parasıyla 12 bin liraya yakın da bir para verdik.
Hmm.
Yani önemli bir paradır.
Önemli bir para.
Bir daire parasıydı.
O zaman tabii canım.
Yani.
Evet.
Veysel'in